Gömleği patlatmazsam iyi. Hadi ver.
Eski bir öğrencim olan Tolga'yı ziyarete geldim. Burası işler ee, kütüp yok. İşler Kırtasiye. Kitabı bir değil mi geçiyor acaba burası? İşler ne tam olarak? Kendi kendime sorup kendim cevaplıyorum. Ay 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 ay. Ama burada kutunun üzerine yazıyor. Sadece işler yazıyor. İşler yayın evi falan yazmıyor. İşler yayın grubuymuş. Yok, bir dakikası yok. Benle ilgili aklına gelen geçmişteki ilk anı.
Hep şöyle tutardınız kafanızı. Şöyle şöyle.
<laughs>
Onu unutamıyorum sizle ilgili.
Benim hatırladın mı? Senin çok bıçağını aldım mı?
Ha hocam ya bıçaklar.
<laughs> Benim torpido senin bıçaklarla doluydu. Evet. Kitapçıda beklerken eski bir öğrencim.
Evet, merhaba.
İsmini söyler misin?
Ee, Hüsnegül, soy ismim Darıcı.
Hüsnü Gül. Şimdi sana bir soracağım. Demin Tolga abine de sordum.
Hı hı.
Ee, benimle ilgili sınıfta, okulda aklına gelen ilk şey.
Ee, Ders anlatırken aniden yükselmeniz.
Soru bu. <laughs> Ben hatırlıyorum, sen zıplıyordun yerinde.
Evet.
<laughs> Bu mu geliyor aklına?
E, direkt bu geliyor.
<laughs> Korkuttuğum için özür dilerim.
Estağfurullah hocam.
Ali Rıza, ben seni ne zaman okuttum?
Hocam sekizinci sınıfta iki bin, aynen hocam, iki bin on üç on dört.
iki bin on üç on dört mu? on üç on dört döneminde Ali Rıza öğrencim geldi. Şimdi Ali Rıza, Abdurrahman Hoca deyince, Abdurrahman BOZDOĞAN deyince aklına gelen ilk şey.
Efendim hocam. İlk şey.
Tolga dedi ki, hocam dedi kafamı böyle tutuyordunuz dedi. O aklıma geliyor dedi. Senin aklına gelen ilk şey.
Teknolojik aletler geliyor hocam. Teknolojiyle içli dışı olduğumuz için.
Ha, aynen.
Kamera mamera.
Evet hocam.
Drone, drone'u uçurduğum zaman ilk drone'u getirdim.
Drone.
Sen, sizin zamanınızdaydı değil mi?
Aynen hocam, bizim zamanımıza düştü. Bana demiştiniz hatta.
Sen aynı dönemsiniz.
Görmedim de ben.
Yok. Bana demiştiniz hatta bulursan sözünüz yüz diye.
Kaçırmıştım hatta. <laughs>
<laughs>
Bir, iyi kaçırmıştım ama drone'u. Baktım Şekerova rüzgarlı yer.
Aynen hocam.
Hmm.
Bin, kaçtı gitti. Herkes bakıyor böyle. Ben ben koşmaya başladım. Ama geldi biliyor musun drone?
Geldim hocam tekrar.
Geldi. Drone sapasağlam geri geldi. Bir tane anaokulu öğrencisi bulmuş. Drone tuttu, geri getirdi bana. Ben de ona işte hediye hediye aldım. Boya, işte boyalar aldım, kalemler aldım. Boyama kitapları aldım.
Bir de arabanız vardı hocam, onu da hatırlıyorum.
Çocuğa teslim aldım. Corolla mı?
Aynen hocam.
Toyota. Şimdi şimdiki arabamı biliyor musun?
Yok hocam, şu an bilmiyorum.
Aa bak şurada.
Biraz.
Lan arabayı çekmişler mi? E, yok buradayım. <laughs> Ha, şurada şurada şu beyaz. Yine beyaz.
Ya, hayırlı olsun hocam.
<laughs> Allah razı olsun.
Temsil ediyor.
Aynen, Cumhurbaşkanlığı forsunun olduğu yüzük. Neden? Şimdi evet. Bir tane yüzük lazım bize. Acaba hangisi? Erzurum oltusu mu bu?
Aynen. Erzurum'dan başka bir yerde yapılmıyor mu? Pahalı çünkü.
iki bin dört yüz lira. Vay vay vay.
Sadece tesbih püskülü hariç. Gümüş püskülü. Onun üzerine de yedi buçuk gram gümüş taktık. iki yüz.
Bugün günlerden pizza günü. Severiz. Kalemleri seviyorum ya. Kaç tane kalemim var ama hala da almak istiyorum yani. İşte öğretmenin koleksiyonu da böyle bir şey oluyor. Şu kalemi tabii pembe hediye amaçlı aldım eşime. Şunu da kendim için aldım. Acayip. Çok hoşuma gitti. Ancak e, bu şirik diye mi okunuyor açık? Ne, ne diye okunduğunu tam bilmiyorum. Bu kalemlerin en büyük problemi şu boyalarının atması. Yani e, Matrix serisindeki şirik kalemin şöyle de sesi var. Evet. Şu kalemin neden popüler olduğunu anlamadım bir türlü. Ama herkes, her çocuğun elinde muhakkak bu kalemden var. Yani ben açıkçası bu kalemin ne kullanışını, ne tipini, ne işte çıkardığı sesi, ne mekanizmasını, ne yazı şeklini, hiçbir şeyini sevmiyorum. Ama herkes de ısrarla bunu kullanıyor. Nasıl bir şeyse. Viral reklam gibi ya kalem. Herkes de var. Ben e, elimin altında her zaman kalem bulundurmasını severim. Not defteri bulundurmasını severim. Sürekli kullandığım kalem bu. Pensan. Favori kalemimdir Pensan. Bu tabi bayağı eskimiş. Bunun yenisi de vardı bende. Bu da yenisi. Çok kibar ya. Sesi falan acayip hoşuma gidiyor mesela bu kalemin. Yani benim hoşuma gidiyor. Çoğu insan sevmiyor Pensan'ı. Yani çoğu insan şu kalemi seviyor ama ben bunu da çok seviyorum. Ve tabii ki olmazsa olmazımız Rotring. Aslında ben e, bu kalemden altı tane almıştım. E, öğrencilere hediye ederim diye. İkisini hediye ettim. E, birisini kızıma koydu. E, iki, üç tanesini de eşime verdim, Safiye Hoca'ya. E, bu kalem e, hediye ettim. Hediye ettiğim kişi kaybetmiş. Başka biri bulup getirdi bana. Ne zaman söyleyecek? Hediye ettiğim kalemi kaybettiğini öğrenci ne zaman e, söyleyecek diye bekliyorum. Hatta e, öğrencinin ismi de, hayır soy ismini söyleyeyim. Hopper. Bakalım bulacak mı? Bu kalemi kaybettiğinin farkına varacak mı? Ve bende olduğunun farkına varacak mı? Bu da güzel bir kalem ya. Keyifli.
Yani birkaç tane kalem serisinden, klasik, daha doğrusu ee, şeyimden, ne derler? Koleksiyonumdan birkaç kalem. Daha da sağda solda bir sürü var. Bir de şöyle bir kalemim var. Bu da sevdiğim bir kalem. Şurası dokunmatik ve normal uçlu kalem olabiliyor aynı zamanda. Şuradan basınca. Bu hediye gelmişti bana bu defterle beraber. Çok ince, sevdiğim bir insan. Öğretmenler günde yaptırmıştı. Sağ olsun. Pizzaları bunu da yapacağız. Açıyor muyuz bunu? Şu an açsam bir şey olur mu?
Açmazsan iyi olur, ısınmıyor.
Açmazsam iyi olur. İş ısınsın.
Yani ısınsın öyle aç. Birazdan açacağız zaten.
Tamam.
Önce bankaya.
Sanırım bu mantarlar ızgaralık mantarı.
Var. Onu halledip döneceğim sonra okula.
Yanlış almışım.
Neyse.
İri iri baksana. Kocaman ya.
Fırında yapalım.
Antalya'ya ne zaman gideceksin?
Evet, birinci pizza hazır. İkinci pizza hazır. Hadi bakalım, yemek vakti. Evet, halledildi. Şahane olmuş. Bu da dördüncüsü. Kaç oldu bu ya? Ben sayamadım.
Ben de oldu da.
Yedi mi oldu? Sekiz mi oldu?
Falan yok. Sen çıkar bakayım daha başka neler aldın.
Şahane görünüyor. Bu da öyle.
Allah'ım.
Yavrum, ben bu okulda dururken beni okul gezisine götürmediler ki. Ben de... Ne? Vay hadi. Oğlum nasılsın? Forma yeşil ha hocam, çaktınız mı? Ne? Forma yeşil.
Yer.
Camı indir. Camı indir camı. <laughs>
Dışarıyı rahat görmek için camı sildi dün. Geçen hafta.
Niye nöbetçi mi o?
Abdurrahman hocam oğlum. YouTube'u var ya.
Hep pusuda bekleyecek. Bak. Eee niye gelmiyorsun?
Oğlum yeter lan.
Hadi güle güle. Hadi bakalım derse. Kendinize iyi bakın. Var mı isteğiniz?
Şunları duyun da hocam, bir saattir bağır.
Hadi.
Hocam görüşürüz hocam.
Cü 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 görüşürüz. Üçüncü sırada gelsin. Sıramızı bozmuyoruz. Yolumuz neresi? Ön, önümüzdekini, önümüzdekini ve yanımızdakini geçmiyoruz. Tamam mı çocuklar? Aferin size. Hadi bakalım.